Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsiri çalışmaya devam ediyoruz. otuz üçüncü sayfadayız ve bu sayfa Bakara suresinin iki yüz on altıncı ayeti kerimesiyle başlıyor. Kutibe, evet kutibe e, ne yapıldı? E, furida, farz kılındı. Kutibe, farz kılındı. Aleykum, üzerinize el kitalu, e, yani savaş, değil mi? Savaş farz kılındı. E, lil kuffari, e, yani küffara e, karşı. Ve huve e, kurhun, e, evet o sizin için kurh, yani e, istenmeyen bir şey, istemediğiniz bir şey. Ve huve e, kurhun lekum, evet istemediğiniz halde, mekruhun, yani istenmeyen bir şey olduğu halde, lekum e, sizin için, lekum tab'an, yani e, işte tabiatıyla, tabiat itibariyle, li meşakkatihi, e, meşakkatli olduğundan. E, ve asa en tekrahu şey'en, e, umulur ki e, bir şey hoşunuza gitmez. Ve huve hayrun lekum, evet, hoşunuza gitmeyen o şey belki sizin için hayır olur. Ve asa, belki de en tuhibbu şey'en, sevdiğiniz bir şey, ve huve şerrun lekum, sizin için e, şer e, olur. E, evet, li meylin nefsi ile şehevatil e, mucibe li helakiha. Yani e, işte nefsin e, onun e, helakini, e, helak olmasını e, gerektiren e, şehvetlere e, meyledip ve nufuriha, ve kaçması, nefret etmesi, e, anit teklifatil mucibe li saadetiha, yani saadetini gerektiren teklifattan, yani vazifelerden kaçtığı için e, size şerdir. Felealle lekum fil kitali, e, evet, felealle e, belki de lekum sizin için fil kitali savaşta, ve in kerihtumuhu, onu e, sevmeseniz de, e, kerih görseniz de hayran, hayır vardır. Lienne fihi, çünkü e, onda imme zafer, ya zafer vardır, vel ganime, e, ya ganimet vardır, eviş şehade veya şehadet vardır, vel ecru ve ecir vardır. Ve fi terkihi, e, terkinde ise, yani o cihadı terk etmede ise, e, ve in ehbebtumuhu, her ne kadar onu sevseniz de, yani onu terk etmeyi, savaşmamayı, cihad etmemeyi, şerren, Şer vardır. Li'enne fihi, çünkü onda ezzullu, e, evet zillet vardır. Vel fakru, fakirlik vardır. Ve hirmanul ecir, ve ecirden mahrumiyet vardır. Vallahu ya'lemu, Allah bilir. Ma huve hayrun lekum, sizin için hayırlı olan Allah bilir. Ve entum la ta'lemun, siz ise bilmezsiniz. Zalike, evet siz ise e, bilmezsiniz. Zalike, o halde febadiru, koşunuz, ila ma ye'murukum bihi, yani size emrettiği e, şeylere koşunuz, yani cihada koşunuz. iki yüz on yedinci ayeti kerime. Ve erselen nebi sallallahu aleyhi ve sellem evvele serayahu. İlk e, seriyesini e, yollamıştı ve aleyha, o seriyenin başında da Abdullah İbnu Cahş e, vardı. E, fe katelul müşrikine. Müşriklerle savaştılar. E, ve katelu İbnel Hadrami ve İbn Hadrami'yi, e, o şahsı e, ahire yevmin min cumadel e, ahire, Cemaziyel ahirin e, son e, gününde e, öldürdüler. Veltebese aleyhim bi e, Recep. E, evet bu e, Recep e, ayının ilk gününde, e, Recep ayının ilk gününde bu ne geldi? Vel, veltebese e, hani onlara karışık geldi. Fe ayyerehumul kuffar. E, kuffar onları e, ayıpladılar. Bistihlalihi, yani Recep'in haramlığını ihlal ettiler diye e, ayıpladılar. Fe nezele. Bunun üzerine bu ayet nazil oldu. Yes'elûneke ani'ş-şehril e, haram. Sana haram ayda savaşmayı soruyorlar. El muharrem, haram kılınan e, ayda. E, evet, e, kıtalin fih, e, ani şehril haram kıtalin fih. Onda savaşma hakkında soruyorlar. Bu kıtal ne oldu? Bedeli iştimal oldu. Yani bu haram aydan bedeldir. E, kul e, de ki e, lehum onlara e, kıtalun fihi, onda e, savaşmak kebirun. Kebirun yani azimun, büyüktür. Vizran e, yani günah bakımından, vebal bakımından e, büyüktür. E, mübteda ve haber. Bu son cümle mübteda ve haberdir. Yani kıtalun fihi kebirun. Ve e, saddun ve saddun bu da e, mübtedadır. Yani ondan e, men etmek, e, men'un e, linnas, insanları e, o haram beldeden men etmek, Mekke'den men etmek, e, an sebilillah.
Men'un linnas, insanları men etmek, an sebilillah, yani Allah'ın dininden, e, evet sebil yolundan, dinihi bakın dininden ve küfrun bihi ve onu inkar etmek, Allah'ı inkar etmek e, billahi ve e, yine e, saddun anil mescidil haram, Mescid-i Haram'dan insanları men etmek, ey Mekke, Mekke'den men etmek ve ihracu ehlihi e, minhu ve ehlini oradan e, çıkartmak. Evet. E, ve hum ki ehli kimdir? En Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vel müminun ve müminlerdir. Evet, onları e, men etmek ve e, haberül mübteda, mübtedanın haberi ekber. Evet, burada ekber yani bu daha büyüktür. Azamu vizren, günah olarak daha büyüktür. İndallahi, Allah indinde. Minel kıtali fi, yani o haram ayda savaşmaktan daha büyüktür. Vel fitnetu, e, fitne yani eşşirku minkum. E, işte yani Allah'a işte sizden e, şirk, e, sizin tarafınızdan olan o şirk e, ekberu minel e, katli. E, evet, öldürmekten daha büyüktür. E, lekum fihi. Yani o ayda öldürmekten, savaştan daha e, büyüktür. Ve la yezalune, onlar devam ederler. Ve la yezalune ey el kuffar yukatilunekum, sizinle savaşmaya devam ederler. Eyyuhel müminun, ey müminler. Hatta kadar key yaruddukum an dinikum, sizi dininizden çevirinceye kadar, ilel küfri, küfre e, çevirinceye kadar, inistata'u, e, evet inistata'u, güçleri e, yet, e, yettiği sürece, ve men yertedit, yani yeterse, ve men yertedit minkum an dinihi, sizden kim dininden e, dönüp de feyyemut e, ve huve kafirun, kafir olarak ölürse fe ulaike habitat, işte boşa gitmiştir. Yani batalat, boşa gitmiştir. A'maluhum, amelleri, es-saliha, yani salih amelleri boşa gitmiştir. Fi dünya vel ahira, dünya ve e, ahirette boşa gitmiştir. Yani fela i'tidade biha, e, fela i'tidade biha, yani onun onlar için, o ameller için bir e, işte e, karşılık yoktur. Ve la sevap aleyha, ve e, bir e, sevap da yoktur. Ve tekayyut bil mevti aleyhi, e, burada kişinin ölü üzerine ölümle kayıt yapılması, yani işte e, o kafir olarak ölmesi halinde dedi ya, e, yufidu ne ifade eder? Ennehu lev raca ilel İslam, e, İslam'a e, dönerse ölmeden önce lem yebtub e, yebtul ameluhu. Onun ameli bozulmaz. E, fe yuthabu aleyhi ve ona yine sevaplar e, verilir. Ve la yu'iduhu e, kel e, hacci. E, evet, yani tekrar iade etmesine e, gerek e, kalmaz. İşte mesela hac gibi. Mesela ve aleyhi Şafii ve Şafii de, İmam Şafii de bu görüştedir e, diyor. Ve ulaike e, onlar ashabun nar, ateş ehlidirler. E, hum fiha halidun ve orada ebedi kalacaklardır. iki yüz on sekizinci ayet-i kerime ve lemma zanne es-seriyye. Evet, o e, savaşa çıkmış olan seriye ennehum in selimu minel ismi. E, evet, bir grup e, günahtan kurtulsalar da fela yahsul lehum ecrun. E, evet, onlara onlar için bir ecir e, hasıl olmayacağını e, zannettiler. Ve nezele, bunun üzerine ayet-i kerime nazil oldu. İnnellezîne âmenû, muhakkak ki iman edenler, vellezîne hâceru ve cihad edenler, fârekû evtânehum, yani yurtlarını terk edip cihad, yani hicret edenler ve câhedû fî sebilillah ve Allah yolunda cihad edenler var ya, li'ilâi dinihi, dinini yüceltmek için, ulaike yercûne rahmetallah, onlar Allah'ın rahmetini yani sevabehu, sevabını umarlar. Vallahu gafurun, Allah gafurdur, çok bağışlayıcıdır. Lil müminine, müminleri, rahimun bihim ve onlara çokça merhametlidir. iki yüz on dokuzuncu ayeti kerime Yes'elûneke anil hamri vel meysir. Sana şaraptan ve kumardan soruyorlar. El kımar. Evet, buradaki meysir kımardır. Ve ma fi hükmiha, hükmihima. Evet, onların hükmünden soruyorlar. Kul lehum, onlara de ki, fihima, o ikisinde, ey fi e, taatihima, yani onlarla meşgul olmakta, ismun e, kebirun, büyük bir e, günah e, vardır. Ve fi kıraatin, bir kıraatta bil müselleseti. Bu kebirun neyle gelmiş? Kesirun. Yani müsellese dediği üç noktalı S, S harfi, yani kesirun ile gelmiş. Lima yahsulu bi sebebihima minel muhasameti vel müşateme. Ee, evet, bu ikisinin sebebiyle ne hasıl olduğu için hasımlaşma, kavga, vel müşateme, yani e, işte karşılıklı olarak e, sövüşme, değil mi? Kötü sözler söyleme, pis sözler söyleme hasıl olduğu için e, ikisinde büyük günah vardır. E, ve e, yine kavlül fahiş, çirkin sözler. Ve menafi linnas, yine insanlar için bir takım e, faydalar e, vardır. Bil lezzeti, lezzet gibi, vel ferah, sevinç gibi, fil hamri, içkide ve isabe, isabetil mal ve mal kazanmak gibi bir bila keddin, yani yorulmadan e, işte kazanma e, vardır. Fil meysiri mesela e, kumarda. E, ve ismuhuma, ancak bu ikisinin e, günahı, ey ma yenşe'u anhuma minel mefasid, yani bunlardan e, kaynaklanan e, işte fesatlar, e, ekber, ekberu yani azamu, daha büyüktür, min nef'ihima, bunların faydasından daha büyüktür. Velemma nezelet, bu indiği zaman şeribeha, içiyordu kavmun, e, yani e, işte bir topluluk e, içiyordu, e, içti yani içmeye devam etti. Ve emtene anha aharun, bir grup ise ne yaptı? E, bıraktı içmeyi. İlla en harrametha ayetül maide. Yani Maide suresindeki ayet kesin bir şekilde içkiyi haram kılana kadar bazıları içmeye devam etti. Ve yes'elûneke mâzâ yunfikûn, ve sana neyi infak edeceklerini soruyorlar. Ey ma e, kadrahu, yani miktarını soruyorlar. Kul, e, de ki enfiku, enfiku el affe, affe yani fazla, e, ey el fadile anil haceti, ihtiyaçtan arta kalanı infak edin. Ve la tunfiku ma tehtacune ileyhi, yani ihtiyacınız olan şeyi infak etmeyin. Ve tudayyi'u enfusekum, yani kendinizi işte e, zayi edip kendinizi zor duruma düşürüp de ihtiyacınız olan şeyi infak etmeyin. Ve fi kıraati bir ref'i, e, bir e, kıraatte kulil affi değil affu diye okunmuş. Bir takdiri huve, yani o, işte önüne huve takdir ederek. Kezalike, e, böylece ey kema bu yine lekum madukire, yani bu e, zikredilenleri size açıkla, size açıklandığı gibi yubeyyinullahu lekumul ayati, Allah size ayetlerini e, açıklıyor. E, ayati e, leallekum tetefekkerun, umulur ki düşünürsünüz e, diye. Evet, burada sayfa sona eriyor. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.